Herkese merhabalar. Bu yayını fikri takip dolayısıyla yapıyorum. Şerafettin Bey'le söyleşi yapmıştım. Ve o söyleşiden sonra çok yoğun e, e, bilgiler geldi. Mescid-i Aksa'da bir sorunun yaşadığı bilgisi geldi. Bir federasyon kurup kapattığı bilgisi geldi. Tabi bunlarda fazla yoğunlaşmak istemiyorum. Şerafettin Babacan'ın kendisinde yoğunlaşmak istemiyorum. Çünkü bu kadar üzerinde durulacak bir konumda olduğunu düşünmüyorum. Bugün beş Temmuz Pazar günü e, Şerafettin Babacan'la ilgili söyleşi yaptığımda e, Hollanda Türk İslam Kültür Dernekleri Federasyonu acil bir toplantı yaptı kendi yönetimleri arasında. Çünkü Şerafettin Babacan bu federasyonun başkan yardımcısı. Şerafettin Babacan'ın konumunu ne yapabiliriz? Görevden mi alalım, görevde mi kalsın? Acil bir toplantısı yapıldı. Ondan sonraki sürede tekrar bir toplantı yapıldı. Ve bugün beş Temmuz Pazar günü tekrar bir toplantı daha yapıldı. Son toplantı bugün yapıldı ve bugün karar verildi Şerafettin Babacan'ın bu federasyonda tutulmasına. E, iki hafta önceydi Şerafettin Babacan'la yaptığım yayın. E, yayına girdikten bir gün sonra beni aradığında şunu demişti. Ciddi projemiz var e, federasyonda e, ve bu feder- bu projenin sekteye uğramasını istemiyoruz demişti bana. Yayına vermeden de önce e, Aydın Üre aramıştı beni. Yine bu Hollanda e, Türk İslam Kültür Dernekleri Federasyonu yönetiminde. Aydın Üre aramıştı beni. Uzun uzun Aydın Üre Bey'le konuşmuştuk. Aydın Üre de e, Şerafettin Babacan için şunları demişti. Çok girişken biridir. Sınırları aşabilen biridir aynı zamanda demişti. E, ve federasyonumuzda e, önemli bir görev var. E, kendisinden bir takım beklentilerimiz var demişti. Şimdi bu federasyonun önemine gelelim. Bu federasyon çok eski bir federasyon. Hollanda'da e, kırk yıllık, hatta kırkın üzerinde bir federasyon. E, bir dönem e, Diyanet'in e, Diyanet'te etkisi olan, Diyanet'in bu e, federasyon üzerinde etkisi olan e, bir yönet, bir federasyon. E, ama bugün gelinen noktada, bugün iki bin yirmide e, bu kırk yaşında olan federasyona baktığımız zaman ciddi finansal sıkıntı içinde olduğunu biliyoruz. Gelen bilgiler e, ışığında her geçen gün küçüldüğünü e, biliyoruz. Şerafettin Babacan'la yaptığım söyleyişe baktığımız zaman da Şerafettin Babacan, Aydın Üre'nin de dediği gibi sınırları zorlayan, hatta sınırları bile aşan e, eylemler gerçekleştiriyor. Teke kurma girişimi, işte e, gurbet arabası, Anadolu'da gurbet arabası kurulacak ve bu e, Hollanda distribütörlüğünü yaptı. Bu kapsamda para topladı. Ondan sonra e, iş yeri açtı, birkaç iş yeri açtı, kapattırdı. Ondan sonra gelen yeni bilgiler e, ışığında da şunları da belirteyim. E, ne kadar doğru bunlar henüz tartışılır. Şu an belirteceğim konular ne kadar doğru henüz tartışılır. Mescid-i Aksa'dan yine teke kuracaklarına dair bir takım e, bir şeyler toplandığını ve bu e, iddia e, ettiği tekenin de kurulmadığını, topladığı şeyin de geri vermediğini, Bilgileri geldi bana. Bunların da üzerinde gerekirse fikri takip manasında Şerafettin Babacan'ın özellikle ilgilenme manasında değil, ilgi alanımda değil. Ama bir kere haberini yaptık ve gelişmeleri de takip ediyoruz. E, tabii eskisine oranan gelişmeleri biraz daha aşağı çekerek takip ediyoruz. Baktığımız zaman Şerafettin Babacan'ın gerçekten sınırları aştığını görüyoruz. Gerçekten e, bir şeyler yaptığını görüyoruz. E, maddi konusunda, e, maddi toplama konusunda, maddiyat toplama konusunda etkin olduğunu, e, tırnak için almak lazım aslında bu etkin ifadesini. Etkin olduğunu görebiliyoruz geçmişten günümüze. E, bu da bir şahsın, bir kişinin geçmişte yaptıklarının gelecekte yapacaklarını da bize gösteriyor. E, federasyonun finansal sıkıntısının olduğunu bir kez daha vurgulayıp ve burada noktalayayım bu e, şeyi, bu de, durum değerlendirmesini, bugünkü toplantının değerlendirmesini. E, şimdi böyle bir sınırı zorlayıp ve maddi toplama e, e, kabiliyetinin olan sanattır artık. Adam yapıyor ve ilerliyor ve yapmaya da devam ediyor. E, maddiyet toplama e, kapsamında etkin birisi olduğunu biliyoruz. E, e, mütekellim ber birisi olduğunu biliyoruz. Konuşabilen, karşıdakini ikna edebilen ve karşındakinin cebinden istediğini rahat bir şekilde alan, hatta geri vermediği zaman bile karşı tarafta sıkıntı oluşturmayacak şekilde kendisi karşı tarafı da tekrar ikna edebilen. Ya aldık ama şöyle oldu diyerek karşı tarafa da bir mağduriyet havası verip karşı tarafı bile e, e, affedersiniz var, biraz, isterseniz biraz daha vereyim şekline durumuna getirecek kadar mütekellim bir olan, bir olan beyefendinin de bu federasyonda sıkıntı yaşayan, finansiyel sıkıntı yaşayan federasyon içinde kaçınılmaz bir kaftan olduğunu bugünkü toplantıdan da anlıyoruz. E, bugünkü toplantıdan da görevden almama kararı aldılar. E, çok önemli buldum. Çok önemli bulduğum için, fikri takipte yaptığım için şöyle kısa bir yayın yapayım, durumu değerlendireyim istedim. Konuyla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Şimdilik hoşça kalın.